Bir bakar mısın abi? Bir mektup gelmişti abi. Sen okumuş adama benziyorsun abi. Şunu bir okur musun bana? Allah için oku abi. Babamdan gelmiş.
Ver.
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi. Allah ne muradın varsa versin.
Tamam dur. İnşallah herkesin sağlığı selameti yerindedir. Senden bir istirhamım olacak. O dediğim arkadaş geldiğinde git yanına. Tanıyor musun sen bu arkadaşı?
Tanıyorum abi.
Otur arkadaşın yanına. Bu mektubu ver. Okur musun diye.
Oku sen abiciğim.
Tam buraya geldiğinde çıkar emanetini. Şimdi... Ya bir dakika. Şimdi batır bir küçük baldırına. Çekmeden.
Oku abicim oku. Yaşamak istiyorsan oku.
Ses ederse bitir işini. Ya sessiz duruyorsa sonra de ki dayının selamı var.
Dayının selamı var.
Abla, babamı gördün mü? Eşyaları da yok, almış her şeyi. Cüzdanım da yok.
Baktı burada ekmek yok, gitmiştir.
Herhalde.
Daha iyi. Bir de onunla uğraşmayalım şimdi.
Ali. Sen de git istersen. Sağ ol.
Ezel aradı mı?
Alo.
Eyşan? Eyşan dur. Kapatma ne olur dur. Eyşan niye yaptın? Ha? Niye? Başka biri değil mi? Para mı? Yoksa benden sıkıldın da ondan mı? Hı? Niye? Ne oldu biliyor musun? Burada beni bıçakladılar. Mutlu musun? Soktular baldırıma bıçağı. Nasıl? İyi mi? Hı? Mutlu musun? Ömer'den beter olacağım burada. Onun da öcünü mü alıyorsun yoksa? Hı? Eyşan? Bir şey söyle. Bir şey söyle adi! Bir şey söyle! Bir şey söyle. Öldürecekler beni burada. Öldürecekler beni burada. Bir şey söyle.
Hadi beyler. Hadi beyler hadi.
Mutlu musun ha?
Hadi sonra konuşuruz. Hadi hadi bırakın. Hadi.
Bir şey söyle ya. Az bir şey söyle. Bari sesini duyayım ya. <laughs> Sesini duyayım bari. Olmaz böyle haksızlık ya. Ben, ben mutlu olacaktım ya. Ben, ben canlı olacaktım. Mutlu olacaktım ben ya.
Hadi bakalım bu kadar yeter hadi.
Bir şey söyle ya.
Hadi.
Eyşan.
Eyşan.
Anne, babam mı geldi?
Yok canım. Uyu hadi sen.
Gelince beni uyandırır mısın?
Tamam. Uyandırırım.
Kim söyledi? Ben bilmiyordum buraya geleceğimi. Ne yaptın? Üstüme alıcı bir şey mi koydun? Ne yaptın?
Motorun sesini duydum Ali. Pencereden baktım.
He.
Zaferimizi kutlamaya mı geldin?
Öyle zaferin içine. Sen hayatımıza girdiğinden beri burnum boktan çıkmadı lan benim.
Benden önce keyfin yerindeydi yani.
Her şeyi karıştırdın. Herkesi birbirine düşürdün. Var sende bir şey. Ben daha ilk günden dedim. Var bir şey sende.
Dedin. Dedin. Sonra da benimle işbirliği yaptın. Ha?
Sen alay et de. Alay et sen de, alay et. Ama bundan sonra her şey benim istediğim gibi olacak.
Sok Allah aşkına o silah yerine Ali. Ne arıyorsun?
Bunu konuş.
Söylememi istediğin özel bir şey var mı?
Var. Söz verdiğin şeyi yap. Adam ol, adam. Bahar'a söyle gerçeği. Eyşan'layım de. Söyle yeter. Gerçeği söyle. Gerçeği.
Oğlum böyle söylenir mi? Manyak mısın sen?
Söyle! Yeter! Çıkıp gideceğim lan hayatınızdan. Sıkıldım lan ben katil olmaktan. Söyle, söyle söz verdiğin şeyi yap. Sözünü tut. Tut sözünü.
Ezel?
Var. Merak ettim, bir sesini duyayım dedim canım.
İyi yaptın canım. Ablamlar da yattı şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Yorgunum. Sana bir şey diyecektim. Ali bana geldi. Yarın seni dışarı çıkarayım diyecektim. İstersen sen bana gel. on iki gibi. Yalnız Ali durmadan içiriyor beni. Yarına çıkamazsam bil ki suçlusu Ali. Görüşürüz.
Tamam.
Bir daha bana silah doğrultursan onu kullanman gerekecek. İyi geceler.